Sizce yaza komple iğneli epilasyonla biter mi?
Biz bunun tamamının alınmasına bir tur diyoruz. Bir turu tamamladığında ortalama yüzde otuz, yüzde kırk zaten azalmış olacak kılı. Bir sonraki tur en az bir saat daha çalışacağız ilk tura göre. Sonrasında bir yarım saat daha azalır. Sonrasında bir yarım saat daha. Bu şekilde dediğim gibi yaza kadar ortalama altı sekiz ay içerisinde belki bitmez ama en az yüzde sekseni bitmiş olacak.
Hepsinde geçerlidir diyebilir miyim?
Tabii ki diyebiliriz ama insanın kılı siyahsa önceliği lazer epilasyon olmalı. E, lazerden sonuç alamıyorsa iğneliye e, tercih etmeli. Ama lazer yaptırmış, kalan kılları var. O zaman tabii ki iğneli epilasyon yaptırmalı. E, hangi işlemle ilerlemesi gerektiğine kendi karar veremiyorsa danışanlarımız buyursunlar, gelsinler, birlikte inceleyelim, detayları konuşalım, e, birlikte karar verelim nasıl yol al, alacağımıza.
Son bir kez daha soru sormak istiyorum. Aklım